Merhaba arkadaşlar. Pilsan Ranger akülü araba kurulumuna başlıyoruz. Hepsi buradan satın aldık. İlk başta kutu açılımını yapalım. Kutu olarak birçoğu hazır bir şekilde geliyor. Evet, gördüğünüz gibi birçok malzemesi hazır bir şekilde geliyor. Poşetinden çıkardık. Bu bir köpüğü, herhangi bir darbe olmasın diye. Gördüğünüz gibi birçok malzemeyi ön kısmını koruyarak aldılar. Ben hepsi buradan aldım ve hepsi burada satıcısından aldım. Ee, X-Touch ile herhangi bir sıkıntı yaşamayayım diye. Hepsi buradanın kargo konusunda çok hassas olduğunu ve ürünlerde bir sıkıntı yaşanınca müşteri hizmetleri olarak çok destek verdiği için. Şimdi kurulumuna başlayalım. Şimdi ilk başta şöyle bir şey var. Arkasındaki ee, destek olarak, dayayıcı olarak. Şimdi şunun ilk başta kurulum olarak şurada bir tane kablosu var. Burada da e, birleştirici olarak zaten ters takma ihtimaliniz yok. Çıt diye birbirine oturuyor. Yakından da göstereyim. Ve çıt diye birbirine oturarak şuradaki girişlere oturtacağız. Bu kabloyu biraz içeriye doğru ittirmemiz lazım. Arada kalmaması adına. Daha sonrasında buraya çıt diye oturacak şekilde oturduk. Daha sonrasında gördüğünüz gibi direksiyonun giriş tarafını hasar almaması adına da koruyucu yapmışlar. İlk başta şunu göstereyim. Ee, burayı takmadan önce, daha doğrusu taktıktan ve başka şey günlerinde e, akü açabilmek için zaten gösterildiği gibi off yazıyor, on yazıyor. Yani şu kısma getiriyorsunuz. Bunu da bu kısma getiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Açılınca size şöyle bir aparat var.
Şimdi şöyle bir aparat sizi karşılıyor. Bu aparat ne işe yarıyor? Sizin şu akünüzü şuradan sökerek, bir saniye. Şimdi bu e, aküyü buradan söktük. Dikkat ettiğiniz gibi yanlış takabilme ihtimaliniz yok. Şimdi Şimdi gördüğünüz gibi burada böyle bir aparat var. Şu aparatı gene dediğim gibi yanlış takma ihtimaliniz yok. Bu şekilde girecek. Daha sonrasında bize ekstra olarak poşette gelen kısmı açtığımızda içerisinde bir adet garanti belgesi, bir adet şarj aleti, bir adet kumandası ve bir de direksiyonu, bir de anahtarları çıkıyor. Şimdi biz şarj aletini açtığımızda ister aküyü buradan sökerek de götürüp de yapabilirsiniz. Şarj edebilirsiniz eve çıkartarak. Biraz yeni olduğu için zor oturuyor. Şarjını gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda tabii bize takmadığım için. Ön kısmında gene aynı şekilde ilk başta ön şu ön şeyleri oturtarak ve daha sonrasında buraları oturtarak gene off kısımlarına getiriyoruz. Şu aynalı olan kısmını da tam şuraya gelecek şekilde gene çıt çıtları var. Şimdi direksiyonumuzun şu kısımlarında gördüğünüz gibi çeltikleri var. Çeltikleri bastırınca şöyle bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun burada şimdi sıfır aldığınız zaman şurada bir kağıt var çalışmasını enge- engellemek için. Ben şimdi evde şu anlık evde kullanacağım için açmıyorum. Bunu açınca, şunu çekince buradaki kornadaki müzikler de çalıyor. Sonra gene aynı şekilde gördüğünüz gibi şu çıt çıtlar şu direksiyona oturduktan sonra bastırıyorsunuz, oturuyor. Sonrasında bunu kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıt çıtlar şurada. İkinci olarak çeltik olarak direksiyonumuzun da gene aynı şekilde girişi de aynı. Şurada bir çıkıntısı var. Gene en kolay olarak yazıyı düz şekilde, direksiyonu düz şekilde getirterek birbirine geçecek şekilde o iki çeltiği denk getirerek Burası bir tık daha zorlu insanı. Bunun sebebi şu. Bunun sebebi şu. Kolay olarak takabilmeniz için diye diyorum. Birçok kişi direksiyon konusunda zorlanıyor. Şurada bir çentikler var. Gördüğünüz gibi. Bunu da yine direksiyonu sonradan çıkartabilirsiniz. Bunları bastırarak içeriye sokarsanız daha kolay sonuçlar. Tekrardan dediğim gibi şuradaki çentikleri bastırırsanız daha hızlı. Dediğim gibi şuradaki çentikleri ikisine bastırarak sonuna kadar oturana kadar bastırınca şurada çentikler oturasıya kadar bastırıyorsunuz arkadaşlar. Bu beyaz da bu şekilde oluyor. Daha sonrasında çıkma ihtimali kalmıyor. Şimdi aracımızın kurulumu tamamlandı. Zaten şarjı vardır. İlk defa sizinle birlikte çalıştırıyoruz. Ee, anahtarlarımızı takıyoruz. Büyük ihtimalle aküsünde biraz da olsa şey vardır diye düşünüyorum. Hiç mi yok acaba? Evet. <clears throat> on iki nokta üç. <clears throat> Böyle bir başlangıcı var. Evet. Daha sonrasında burada araçlarda kullanılan bir sistem var. U S B, işte radyo tarzında F M olarak modunu değiştirebiliyorsunuz burada. Ekstra olarak şurada bir açma kapama düğmesi var. Bu açma kapama düğmesi de ışıkları açıyor. Bu gördüğünüz ışık o taktığımız kablonun ışığı. Böyle önde de dört tane var. Gördüğünüz gibi testini yapalım. Şimdi videoyu duraklatacağım. Ee, şöyle kumandasını da kuracağım. Kumandasının içinde pil yoktu büyük ihtimalle. Pil takacağım. Daha sonrasında bunun da kurulumunu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz üzere iki tane ince pil geliyor. Bunu daha sonra kapatıyoruz. Şimdi kumandamız bu şekilde. M birleştirme, ileri, geri, sağ, sol. P acil durumlar için, S e, modunu değiştirmek için. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Bir kapatıyoruz. Çekiyoruz. Daha sonrasında M'ye basarak aracımızı çalıştırıyoruz. Şimdi burada tamamen şey olarak başlıyor.
Daha sonra eşleşmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ben hepsi buradan aldım. Hepsi burada satıcıdan aldım ki e, gerekli bir sıkıntı yaşamayın diye. Kurulumumuz bitmiştir. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Herkese iyi günler.